Kuşların olduğu yere geldiğimiz zaman üzerlerinde yazıyor herhalde, değil mi abi?
Birçoğunun yazıyordu. Takıldığın olursa sorarsın.
Tamam abicim, sağ olasın. Muhabbet kuşları beş yüz T L bu şekilde. Aşağı geldiğimiz zaman böyle güzel bir şeyin içinde, pimapenin içinde kapatmışlar. Hem havalandırması da var bu şekilde. Toz gelmemiş oluyor. Çünkü çok toz yapıyorlar. Böyle beş yüz T L muhabbet kuşları. İspinozlar var. Hint bülbülleri. Bu şekilde. Aşağı geldiğimiz zaman sevda papağanları. Onların da bin beş yüz T L fiyatı var. Sultan papağanları iki bin beş yüz T L. Bu şekilde. Şöyle şov muhabbet kuşları yedi yüz elli T L. Yukarıda da sultanlarla bitiriyoruz. iki bin beş yüz lira fiyatı var. Ayhan abicim çok teşekkür ederim ilgi alakan için.
Ben teşekkür ettim. Ayağınıza sağlık.
Yine dostlar sizlere Bandırma'ya geldiğiniz zaman bu şekilde Liman A V M, Liman Petshop'a bekliyoruz. Mutlaka ziyaret etmenizi istiyorum. Çok güzel bir mekan. Herkese bol yavrulu hobiler diliyorum. Allah'a ısmarladık.